Tekrar hoş geldiniz. Eğer sık sık burnunuz tıkanıyorsa ya da boğazınızda ve göğsünüzde balgam birikiyor ve bu da düzgün nefes almanızı zorlaştırıyorsa, ayrıca sık sık balgam birikmesinden dolayı stres oluyorsanız, bugünkü video sizin için son derece faydalı olacak. Bugün sizinle bilim tarafından kanıtlanmış iki mükemmel doğal çözümü paylaşacağım. Bunlar arasında tıkalı burnu anında açan, göğüste biriken balgamı atmaya yardımcı olan, akciğerleri temizleyen bir içecek ve en eski balgam birikimini bile temizlemeye yardımcı olan bir burun yıkama yöntemi bulunuyor. Solunum sistemi herhangi bir nedenle bozulduğunda vücut balgam üretmeye başlar. Birçok insan balgam oluşumunu hoş olmayan bir durum olarak görür. Ama aslında bu, vücudun kendini koruma şeklidir. Bu balgam, vücudun iç bölgelerini havada bulunan mikroplardan, virüslerden ve zararlı unsurlardan koruyan bir kalkan görevi görür. Bu nedenle unutmayın, balgamın kendisi bir sorun değildir. Aksine bu vücudun doğal savunma mekanizmasıdır. Sorun, bu balgam kendiliğinden dağılmadığında ve vücut her gün daha fazla balgam üretmeye başladığında ortaya çıkar. Bu aşırı balgam daha sonra bakteri, virüs ve bazen de mantarlar için üreme alanı haline gelir. Bu durum komplikasyonlara yol açar çünkü bu patojenlerle başa çıkmak için enfeksiyonu kontrol altına almak ve nefes almayı kolaylaştırmak amacıyla tekrarlayan antibiyotik kullanımı ya da ciddi vakalarda steroidler gerekli hale gelir. Ancak bu tür ilaçların genellikle yan etkileri vardır. Bu yüzden bu doğal içecek son derece faydalıdır. Bu içecekteki malzemeler doğal antibiyotikler gibi davranır, bakterileri yok eder, virüslere karşı koruma sağlar, burun ve göğüs yollarını açar ve akciğerleri temizler. Bu içecek solunum sisteminizin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Şimdi içinde hangi malzemelerin kullanıldığını ve bunların size nasıl fayda sağladığını inceleyelim. 1 numara karanfil. En önemli malzeme karanfildir. Karanfil, öjenol adı verilen benzersiz bir bileşik içerir. Bu bileşik iltihabı azaltır, balgamın atılmasına yardımcı olur ve mikropları öldürür. Karanfil, aşırı balgam birikimini gidermede, burun ve göğsü temizlemede etkilidir. Son araştırmalar ayrıca karanfilin hava kirliliği ve kirleticilerin neden olduğu akciğer hasarına karşı koruma sağladığını göstermektedir. Öksürüğü azaltmaya, burunu açmaya ve balgam birikimini azaltmaya yardımcı olurlar. Böylece nefes almayı kolaylaştırırlar. İkinci sırada zencefil var. İkinci malzeme zencefildir. Zencefil, balgamı çözmede, göğüs tıkanıklığını gidermede ve solunum problemlerini hafifletmede son derece etkilidir.
Zencefil, vücudu temizleyen doğal özellikler içerir ve gingerol, iltihabı azaltmaya ve mikropları yok etmeye yardımcı olur. Zencefil vücudu içeriden temizlediğinde akciğerleri ve burun pasajını çevrede sıkça karşılaşılan zararlı kimyasallardan korur. Ayrıca zencefil akciğerlerde ve sinüslerdeki iltihabı azaltır, bu da balgamın incelmesine ve daha kolay atılmasına yol açar, sonuç olarak daha iyi nefes almayı sağlar. Üçüncü sırada kutsal fesleğen var. Üçüncü sırada yüzyıllardır ayurvedik tedavilerde kullanılan kutsal fesleğen bulunuyor. Modern araştırmalar da kutsal fesleğenin sayısız faydasını doğrulamaktadır. Kutsal fesleğenin en önemli faydası, özellikle akciğerlerde ve burun pasajlarında iltihabı azaltma yeteneğidir. Akciğerleri ve tıkalı burnu açar, nefes almayı kolaylaştırır. Kutsal fesleğen ayrıca balgam üretimini de azaltır. Ayrıca araştırmalar kutsal fesleğenin soğuk algınlığına neden olanlar da dahil olmak üzere çeşitli virüslere karşı solunum sistemini koruyan doğal antiviral özelliklere sahip olduğunu göstermektedir. İçeriğinde antimikrobiyal özelliklere sahip öjenol ve rozmarinik asit gibi bileşikler bulunur. Dördüncü sırada tarçın var. Bu içeceği hazırlamak için son malzeme tarçındır. Tarçın, güçlü antimikrobiyal özelliklere sahip çeşitli polifenoller içerir, iltihabı azaltır ve vücudu zararlardan korur. Doğal bir balgam söktürücü olarak görev yapar. Balgamı yumuşatır ve daha kolay atılmasını sağlar. Bahsedilen tüm bu malzemeler vücuda çeşitli faydalar sağlar ve tamamen doğal oldukları için doğru miktarlarda kullanıldıklarında önemli bir yan etkileri yoktur. Bu malzemeler akciğerlerden ve burun pasajlarından balgamın atılmasına yardımcı olur. Böylece onları temizler ve nefes almayı kolaylaştırır. Nasıl hazırlanır? Şimdi bu doğal tarifi bir fincan olarak nasıl hazırlayacağınızı açıklayayım. Öncelikle bir fincan su alın, temiz bir kaba koyun ve ocağa yerleştirin. Su ısındıktan sonra 5-6 adet fesleğen yaprağı ekleyin. Eğer taze fesleğen yoksa kuru fesleğen içeren bir poşet çay kullanabilir ve suya koyabilirsiniz. Bunun ardından bir bütün karanfil ekleyin, sonra çeyrek çay kaşığı tarçın tozu ekleyin. Ardından çeyrek çay kaşığı zencefil tozu veya yarım çay kaşığı rendelenmiş zencefil ilave edin. Isıyı düşürün ve tüm malzemelerin suya karışabilmesi için 3-4 dakika kısık ateşte kaynamaya bırakın. Ardından ocağı kapatın ve çayı bir fincana süzün. Ek faydalar için tadı çok yoğun gelirse yarım çay kaşığı saf bal ekleyebilirsiniz. Daha sonra Çayı 4-5 dakika boyunca küçük yudumlarla yavaşça için. Peki bu çayı içmek için en uygun zaman ne zamandır ve günde kaç kez içebilirsiniz? Genellikle mukus sabah uyandıktan sonra ve burnunuz ile göğsünüz tıkalı hissettiğinde en belirgin haldedir. Eğer bu içeceği sabah bir fincan içerseniz, burnunuzu hemen açar ve gün boyunca mukusu azaltır. Kahvaltıdan önce veya kahvaltı ile birlikte tüketilebilir. Günde 2 kez, sabah bir kez ve akşam bir kez içmek yeterlidir. Çünkü mukus gün boyunca birikme eğilimindedir. Bu çayı gece içmek burnunuzu ve akciğerlerinizi temizler ve nefes almayı kolaylaştırır. Bu doğal içeceği içen birçok kişi burun pasajlarında ve akciğerlerinde bir rahatlama hissetmiştir. Daha sık olarak insanlar içtikten hemen sonra burun pasajlarında kademeli bir temizlik yaşadıklarını bildiriyorlar. Birkaç gün içinde mukus azalır ve nefes almak daha rahat hale gelir. Burun yıkama. Bu içeceğe burun yıkama eklemek, burnunuzun ve akciğerlerinizin sağlığını önemli ölçüde iyileştirebilir. Ama soru şu ki, sinüs yıkama neden bu kadar önemlidir? Bunun nedeni, burunda oluşan küçük bir miktar mukusun bile anında tıkanmaya yol açabilmesidir. Ayrıca gün boyunca burunda biriken kimyasallar, toz, kir ve polen iltihaplanmaya neden olur. Bu nedenle özellikle kış, sonbahar ve ilkbahar aylarında burundaki mukus, toz ve kiri temizlemek için sinüs yıkama yapmak çok önemlidir. İşte sinüs yıkamanın basit bir yolu. Bir bardak su alın, suyun distile veya düzgünce filtrelenmiş ve temiz olduğundan emin olun. Yarım çay kaşığı pembe Himalaya tuzu ve çeyrek çay kaşığı karbonat ekleyin. Sonra karıştırın, çözeltinizi bir sinüs yıkama şişesine aktarın. Lavabonun üzerine eğilin, başınızı hafifçe 45 derece yana yatırın ve suyu her bir burun deliğine azar azar yavaşça verin. Su bir burun deliğinden girip diğerinden çıkacak ve böylece sinüs yıkama işlemi tamamlanmış olacak. İşte bazı önemli hatırlatmalar. Sinüs yıkama için sıcak su kullanmayın. Yalnızca soğuk ya da oda sıcaklığında su kullanılmalıdır. Suyun temiz olduğundan emin olun ve tuz ile karbonatı tahriş ve yanmayı önlemek için belirtildiği şekilde doğru ölçün. Sinüs yıkama için en iyi zaman ne zamandır? Burun pasajlarınızı uyurken bile açık tutmak için günde 2 kez, sabah ve akşam olmak üzere uygulayın. Burun yıkama sadece burun için değil, aynı zamanda burun ve akciğerler her ikisi de solunum sisteminin parçası olduğu için akciğerler için de faydalıdır. Bu içeceği ve burun yıkamayı bugün deneyin. Sadece birkaç gün içinde nefesinizin, burnunuzun ve akciğerlerinizin çok daha sağlıklı olduğunu fark edeceksiniz. Ayrıca Solunum sorunlarını yalnızca geçici ilaçlarla tedavi ettiğimizde sorunun asıl kaynağının vücutta kalmaya devam ettiğini anlamak da önemlidir. Burun tıkanıklığı, sinüs basıncı ve göğüste biriken balgam genellikle vücutta yeterli doğal temizliğin olmadığını gösterir. Burun pasajları ve akciğerler kir, toz, duman, kimyasallar ve mikroplarla tıkandığında vücut kendini korumak için daha fazla balgam üretmeye başlar. Bunu haplar ve spreylerle zorla bastırırsak bu sadece geçici bir rahatlama sağlar ve asıl sorunu çözmez. Bu nedenle bu içecek ve sinüs yıkama gibi doğal yöntemleri denemek önemlidir. Burun yollarınız temizlendiğinde, akciğerleriniz açıldığında ve balgam yavaş yavaş azaldığında nefes almanız kolaylaşacak, daha iyi uyuyacak, yorgunluğunuz hafifleyecek ve tüm vücudunuzda enerjinizi yeniden kazanacaksınız. Bu sadece burun ya da göğüsle ilgili değil, solunum sisteminin genel sağlığıyla ilgilidir. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.